Merhaba arkadaşlar, Gate.io borsası ile birlikte sizler için çok güzel bir etkinlik hazırladık. Bu etkinlik süresi boyunca 200 dolara varan ödüller kazanabilirsiniz. İlk olarak yapmanız gerekenler açıklamadaki linkten Gate.io borsasına kayıt olmak ve KYC2 doğrulamasını tamamlamak. Bunu yaptığınız takdirde ön katılım şartlarını sağlamış oluyorsunuz. Sonrasında etkinlik için neler yapabilirsiniz? Bu etkinlik içerisinde 200 dolar kazanabilmek için ilk olarak 100 dolarlık bir yatırma işlemi gerçekleştirirseniz 20 USDT'lik bir vadeli işlem bonusu elde edebileceksiniz arkadaşlar. Ayrıca yatırdığınız miktarın %10'unu iade olarak alacaksınız. Yani 100 dolar attıysanız 110 dolar olacak. 1000 dolar attıysanız 1100 dolar olacak. Burada da 100 dolarlık bir sınır olduğunu belirtelim. Onun dışında hacim oluşturduğunuz takdirde de yine buna göre ödüller kazanacaksınız. Trade hacminiz örneğin 50.000 dolar olursa 10 USDT'lik, 100.000 dolar olursa 30 USDT ve 150.000 dolar olursa 50 USDT'lik bonus kazanacaksınız. İlk gelen 100 kullanıcı bunlardan faydalanacak. Bunun da altını çizelim arkadaşlar. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. LUNC'la ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor, LUNC'la ilgili önemli haberler neler? Bunlara dair birazcık yorumlarda bulunacağız. Videoyu geçmeden önce videonun başında anlattığımız etkinliğe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca daha detaylı bilgiler öğrenmek için yine Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz. Şimdi LUNC ile ilgili genel grafiğimize bakacak olursak şu anda LUNC Coin'de %2.44'lük düşüş görüyoruz fiyatta. Son 24 saatte tabii ki geçtiğimiz birkaç saat içerisinde LUNC'ta yükseliş görüyoruz. Onun dışında hacmine baktığımızda ise %61.83'lük düşüş var. 72.1 milyon dolar seviyelerinde şu anda LUNC Coin'in hacmi. Tabii market cap'ine baktığımızda burada 88. sıraya kadar ne yazık ki düştüğünü görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz LUNC Coin'deki yükselişle birlikte şöyle paylaşalım. Buradaki yükselişle birlikte çok güzel yükselişler görmüştük. Market cap sıralamasında da 1 milyarın üzerine çıkmıştı değer olarak ama ne yazık ki gerek Bitcoin'deki gerek LUNC Coin'deki düzeltmeler nedeniyle şu anda bulunduğumuz noktada LUNC 88. sıraya kadar gerilemiş oldu. Şimdi grafiğe geçecek olursak grafikte de şu anda LUNC Coin önemli bir direnç noktasını test ediyor arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere daha öncesinde içerisinde bulunduğu düşen trendin alt band noktası şu anda bizler için önemli bir direnç noktası oluşturmuş durumda. Tabi burada önemli bir nokta daha var. Burası da 50 saatlik hareketli ortalama, şu gördüğünüz sarı band. Burası bizler için kıymetli ve bir diğer önemli noktada tabi şu anda tepki görmüş gibi gözüken düşen trendin alt band noktası, daha öncesinde içerisinde bulundu düşen trendin alt band noktası. Buralar şu anda bizler için önemli noktalar arkadaşlar. 3.0 12.500'ler ve sonrasında da eğer burayı da aşabilirse 3.013 300'ler bizler için önemli noktalar olacak. Bu 13.300 seviyesinde hem 200 saatlik hareketli ortalama var hem de burada daha öncesinde içinde bulunduğu düşen trendin orta band kısmı var ki burada güçlü bir yine direnç noktası oluşturmuş durumda. LUNC Coin'de şu anda bizler için neler bekliyor? RSI'de pozitif ivme gözüküyor. Aşağıdan yukarı yönlü kafasını kaldırmış durumda. Bu nedenle biraz daha belki ivmenin devam edebileceğini konuşabiliriz. Burada önemli nokta dediğim gibi buranın kırılabilmesi. Eğer bu noktayı kırabilirse yeni hedefimiz 3.013 300'ler ve 3.014'lü noktalar olabilir diye düşünüyorum. Tam tersi yönde buradan bir tepki alıp aşağı yönlü düzeltme gelirse tekrardan veya Bitcoin'de bir çekilme görürsek buradan aşağı yönlü yeni bir düzeltme gelebilir ve bu da bizleri yeniden 3.011 600'lü noktalara kadar sürükleyebilir. Şimdi LUNC'la ilgili genel hem grafiğimize baktık hem fiyatlara baktık. Haberimize geçelim isterseniz. İlk olarak Terra Haber portalının bir paylaşımı var. CZ'yi unutmadığımızı bir tweet ile paylaşmıştık demiş. CZ tweetimizi beğendi. LUNC ve USDC topluluğu olarak CZ'yi unutmamız mümkün değil. En kısa sürede çok daha güçlü geri döneceğine eminiz demiş. Burada görüyorsunuz CZ Binance'in kendi hesabı, CZ BNB onaylı hesabı. Aynı şekilde Terra Haber portalında zaten takip ediyor. Bu şekilde bir paylaşımda bulunmuştu Terra Haber portalı. USDC LUNC CZ ellerinden tutuyor, yani destek oluyor anlamında ve CZ bu fotoğrafı beğenmiş oldu. Burada da CZ'nin desteğini görüyoruz. Ki biliyorsunuz geçen sene çöküşten bu yana CZ Binance çok büyük desteklerde bulundu. LUNC topluluğuna gerek geliştiricilerle birlikte görüşmesi, işte yakımlarla ilgili görüşmesi, yakımları başlatması ki geçen sene biliyorsunuz, geçen seneden kastım burada 2022 yılı. 2022 yılında CZ Binance kendi başına yakımları başlatmıştı. Binance borsasında kendi komisyonlarını yaktılar ve hala da bu devam ediyor arkadaşlar ki Şubat ayında da yeni yakımı açıklayacaklar. Bu nedenle CZ Binance'in gerçekten CZ'nin daha doğrusu desteği çok büyüktü LUNC topluluğuna, LUNC Coin'e ve hala da bu destek devam ediyor ki buradaki beğeni de aslında hala unutmadığını, bu desteğin de farkında olduğunu bizlere gösteren önemli bir detay. Şimdi pozitif bir haberle başladık. Biraz daha sinir olabileceğimiz bir haberle ne yazık ki devam edeceğiz. Yine Terra Haber portalının bir paylaşımından devam ediyoruz. Wilşen adlı hesabı biz takipten çıktık. Takipçilerimiz sürekli Wilşen'in attığı tweetleri bize iletiyor. İlgili hesap luncdao ile birlikte takipçilerine kendi coinlerini satmanın peşinde. LUNC'u da reklam aracı olarak kullanıyorlar. Bu kalitesizleri daha fazla gündem etmeye gerek olmadığını düşünüyoruz. Tweetlerini ciddiye almamanızı tavsiye ederim demiş. Biz de uzun zamandan beri luncdao ile ilgili özellikle bir paylaşımda bulunmuyorduk. Wilşen'le ilgili de önemli noktalarda paylaşımlarda bulunuyorduk. Çünkü eski bir LUNC çalışanı ve aynı zamanda Do Kwon'un da yakın arkadaşlarından bir tanesiydi. Bu nedenle arada yapmış olduğu paylaşımları sizlerle paylaşıyorduk ama şu sıralar özellikle çok saçma paylaşımlarda bulunmaya başladı. Örneğin ne zaman pes edeceksin, ne zaman vazgeçeceksin diye bir paylaşımda bulunmuş. Sonrasında Autism isimli bir coin'i yine paylaşmaya başladılar ki aynı zamanda LUNCDAO'da bu coin hakkında pek çok paylaşımda bulunuyor. Burada TR Haber portalının paylaşmış olduğu konuda o aslında kendi coinlerini satmalarının peşinde dediği konuda budur diye düşünüyorum. Devam edecek olursak mesela burada da yine Autizm megafonunu seviyorum demiş. Burada işte saçma sapan yorumlar görüyorsunuz. Mesela burada da LUNCDAO'nun kendi hesabı arkadaşlar. Burada yine autizmle ilgili bir paylaşımda bulunduğunu görüyoruz ve son olarak dün akşam da bir paylaşımda bulundu. LUNC Coin ile ilgili bu sefer paylaşımda bulundu. LUNC büyük babaydı. Orijinal deney, orijinal tecrübe diyebiliriz buna. Hiçbir kalkınma faaliyeti olmayan bir topluluğun saf hopium, yani umut vaat etme diyebiliriz ve mimetiklerle kendini ne kadar sürdürebileceğini gösterdi. Ne yazık ki LUNCDAO daha fazla ruhsal rehberlik bıraktıktan ve Oracle ödül havuzunun Akbabalar tarafından kemirilmesinden sonra dağıldı demiş. Yani LUNC topluluğu dağıldı diyor. İşte LUNCDAO bırakınca topluluk mahvoldu, dağıldı diyor. Burada da birisi işte LUNCDAO Autizm'e katıldı. Autizm isimli coin'e katıldı. Sen neden onlara katılmıyorsun? Eminim seni özlemiştir diye birisi yorumda bulunmuş. Wilshen de önerin için teşekkür ediyorum demiş. Sonrasında da zaten bu tarz paylaşımlarda bulunduğunu görüyoruz. Açıkçası saçma bir karakter haline bürünmüş durumda bu iki isim. Hem Wilshen hem LUNCDAO. Zaten LUNCDAO geçen senenin başından itibaren, yani Şubat Mart'tan sonra 2023 yılı Şubat Mart Nisan aylarından beri çok saçma sapan paylaşımlarda bulunuyor. Geçen sene 2022 yılında evet LUNC akımlarını ateşleyen isimlerden birisi oldu. LUNC akımları için önemli bir isimdi. Ama sonrasında yapmış olduğu tavırlar, yapmış olduğu hareketler gerçekten topluluğa çok ters kaldı diye düşünüyorum ki şu anda da Wilshen'in bürünmüş olduğu karakter o yönde gibi gözüküyor. Şimdi Wilshen'in Twitter hesabına da biraz bakalım isterseniz. Görüyorsunuz zaten Terra One'da işte geliştirici, Kozmoloji Teknoloji'de, eski Terra Money geliştiricilerinden vesaire vesaire. Görüyorsunuz hala otizmle ilgili işte Planet Fitness LUNC'tan nefret ediyor diyor. Saçma sapan paylaşımlarda bulunmaya başladı. Wojak mükemmel diyor. Bir şekilde LUNC'la reklamını yapıp işte Farklı coinlerin reklamlarını yapmaya başladı. Açıkçası üzücü. Yani topluluğu bu şekilde kullanması açıkçası benim de hoşuma gitmeyen bir davranış oldu. Tabii yine luncdao için aldığımız karar Vilşen için de geçerli olacak. Luncdao ile ilgili bundan böyle paylaşım yapmıyorduk. Vilşen ile ilgili de bundan böyle çok çok önemli olmadıkça paylaşımda bulunmayı düşünmüyoruz. LUNC Coin'de de durumlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.